Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Güneşin Örgü Dünyası adlı kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı yeni açtık gördüğünüz gibi. İnşallah hayırlı olur hepimize de. Şimdi şöyle bir modelimiz var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir model. Modelimizin yapımı da çok kolay. Şu şekilde ters yüzümüz. Modelimizin ilmek sayısı 9. 2 adet de arada ters örgümüz var arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 9 adet ana modelimiz. 2 adet de ters örgümüz 11 ve 11'in katları olarak lastik yapabilirsiniz. İstiyorsanız şöyle çift iple başlayabilirsiniz. Başka türlü başlayabilirsiniz arkadaşlar. İstediğinizi yapabilirsiniz. Bu şekilde de oldu. Fantazi ya da cilveli lastik modeli yaptım. Kenarına istediğiniz lastik modelini yapabilirsiniz. Angora bir ip. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerseniz memnun olurum. Şimdiden hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Şu şekilde modelimizi ben iki gül üzerinden sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şöyle dursun. Orta kalınlıkta bir ip. Arkadaşlar bu model hem ince ipe hem de orta kalınlıktaki bir ipe çok olur. Çok güzel olur. Yani 2,5 angora örüyorum. 3 numarayla da orta kalınlıktaki ipler örüyorum. Tabii ki ipin kalınlığına göre de şiş numaranız değişebilir. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arkadaşlar 1, 2. Bunlar benim bir tane kenar ilmeğim var. Ters örgülerim. Aralarında ikişer tane ters örgü var. Şimdi ipimi arkaya attım arkadaşlar. Siz lastiğinizi yapacaksınız ya da böyle işte çift başlama tekniğiyle falan başlayıp ya da başka türlü başlama teknikleri de var. Onlarla yapıp şu anda benim yaptığım sıradan devam edeceksiniz. Şimdi 2 adet ters ördüm. 1, 2, 3 adet ilmeğimi şöyle soldan sağ tarafa üçünü bir kesiyorum arkadaşlar düz olarak. Soldan sağ tarafa. Şöyle biraz sık örmüşüm. Üçünü bir sağ tarafa kestim. Bir düz ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Ben üstüne attığım için ilmeğimi döndürüyorum. Siz döndürmeyebilirsiniz. 1, 2, 3 ilmeğimi de sol tarafa kesmiş oldum. Arkadaşlar şimdi 2 burada, 2 burada, 4 ilmek kestik ama 2 tane aldık. Onu zamanla tamamlayacağız. Şimdi 7 adet ilmeğimiz oldu. 9 adet model ilmeğimizden 7 tane kaldı. 1, 2 ters. Onu da açıklayayım. Şu anda ikişer tane her modelden ilmeğimiz eksilmiş oldu. Şimdi 2 tane tersimizden sonra ikinci modelimizdeyiz. Şöyle iki modelimizi soldan sağ tarafa kestim.
Bir düz ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Şöyle ilmeğimi döndürerek 1, 2, 3 adet ilmeğimi sola kestim. 1, 2 ters. Bir de kenar ilmeğimi düz olarak örüp sıramı tamamladım. Bu bizim birinci sıramız. Şimdi ikinci sıramıza gelirsek 1, 2 düz. Model ilmeklerimizi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet model ilmeğimizi ters yüzünden ters örgü. İpimi arkaya atarak 2 düz. Yine ipimi öne aldım ikinci modelim için. 2, 3, 4, 5, 6, 7. İpimi arkaya atarak 2 düz, kenar ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamlamış oldum. Şimdi üçüncü sıramızdayız ve iyi yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alarak 2 ters. Şimdi burada 1, 2 düz kesmedik ama artırıyoruz. Şimdi model ilmeklerimiz yerine gelecek. 1 artırdım. 1, 2, 3. Daha önce artırmış olduğum ilmeklerimi düz olarak örüp 1 doladım. 1, 2 düz. Yine aradaki 2 adet tersimiz. Yine ikinci modelimizdeyiz. Aynı sistem 1, 2 düz, 1 doladım. 1, 2, 3 düz, 1 doladım. 2 düz, 2 adet tersimi örüp kenar ilmeğimi de düz olarak örüp sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi örmeden alarak bu bizim dördüncü sıramız. Bir düz, 2, 2 adet düz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 adet ilmeğimizi düz olarak ters olarak ördüm ters yüzünde. 2 adet düz. Yine 9 adet ilmeğimizi ters yüzünden ters örgü olarak örüyoruz. Yine 2 adet düz, kenar ilmeğimizi de ters olarak örüp sıramızı tamamladım. Bu bizim son sıramız iyi yüzünden arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alarak 5. sıramız. Şimdi 2 adet ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Modelimizin 5. sırasında bütün ilmeklerimizi göründüğü gibi örüyoruz. Alma yok, kesme yok. 2 adet ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2 adet ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüp sıramı tamamladım. Bu bizim 6. sıramız. Kenar ilmeğimi örmeden alarak 2 düz. Bu sıramız son sıramız arkadaşlar. 9 ters 2 düz olarak Ters yüzünü tamamlıyoruz. Gerçekten çok kolay bir model ve modelimizin son sırası. 6 sırada biten bir model. Şu şekilde 9 ters 2 düz olarak modelimizi tamamlıyoruz. Zaten ters yüzünde hiçbir işlem yok hiçbir zaman arkadaşlar. Şimdi birinci modelimizi yapmış olduk. İkinci modelimizde ise 1, 2 ters. Yine birinci sırada yaptığımızı tekrar ediyoruz. Şöyle 3 ilmeğimi soldan sağ tarafa kestim. Bir düz ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. Yine ilmeğimi şöyle bir düz ördüm. Yine ilmeğimi döndürerek şöyle 2, 3 tane ilmeğimi kesmiş oldum. Şu şekilde. Model böyle kendini gösteriyor. İkinci modelde yapılınca. 2 adet ters. Yine ipimi arkaya attım. Şöyle 3 ilmeğimi soldan sağ tarafa kestim. Bir düz ördüm, bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım, bir düz ördüm. Yine ilmeğimi döndürerek burada kalan 3 tane düz ilmeğimi sol tarafa kesiyorum. 2 adet ters, kenar ilmeğimi de düz olarak örüp sıramı tamamladım. Şimdi ters yüzündeyiz. Ve ilmeklerimizi göründüğü gibi örüyoruz. 2 ters 7 düz. Şimdi 2 tane ilmeğimi, pardon, 2 düz 7 adete düştü modelimiz. 7 ters 2 düz 7 ilmeğe düştü arkadaşlar. Bir sırada kesiyoruz sadece. 2 sırada ilmek alımımız var. Bir sırada hiçbir işlem yapmadan örüp sıramızı tamamlıyoruz. Modelimizin ikinci sırasını tamamlamış oldum. Şimdi yeni modelimizin üçüncü sırasındayım. İki tersimi ördükten sonra 1, 2 düz, 1 doladım. 1, 2, 3 düz, 1 doladım. 2 adet düz ördüm. Şu şekilde. Yine 2 adet ters. 1, 2 düz, 1 doladım. 1, 2, 3 düz, 1 doladım. 1, 2 düz. Bu sefer ilmek sayımız tamam oldu arkadaşlar. 9'a. Şimdi burada 4. sıramızda ilmek sayımız kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 düz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ters, 2 düz. Yine 9 ters, 2 düz. Bu bizim 4. sıramız. İkinci modelimizden bahsediyorum.
Sizlere iki model bitiriyorum arkadaşlar. Zaten ikinci modelde yapılınca kendini gösteriyor model. Kenar ilmeğimi alarak iki ters. Bu sırada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2 ters. Şöyle 9 düz. Hiçbir işlem yapmadan, almadan, kesmeden sabit modelimiz bittikten sonra örüyoruz arkadaşlar. Bu bizim 5. sıramız. Ve ters yüzünden 6. sıramızı örerek son sıramızı örerek sıramızı tamamlıyoruz. Bu bizim ikinci modelimiz. Şimdi birinci model sıradan ya da ikinci modelin sırasından arkadaşlar üçlü bir kesim yapıp bir düz örüp bir alıp öyle devam edeceksiniz. Üçüncü modelimize. 6 sırada biten model arkadaşlar. Şu şekilde ikinci modelimizi de bitirdik. Şimdi yine birinci sıradan başlayarak modelimizi yapacaksınız. Gerçekten çok güzel bir model. Modelin yapımı gerçekten çok güzel. Şu şekilde orta kalınlıkta bir iplerle doluyor arkadaşlar, şu şekilde. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.